Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün tel tel ayrılan kat kat bir haşhaşlı çörek tarifiyle geldim. Dilerseniz gelin hep birlikte yapalım. Öncelikle yoğurma kabına bir su bardağı ılık su, bir su bardağı kadar ılık süt, bir paket instant maya, şöyle bir sallıyorum, karıştırıyorum. Arkasından dört beş su bardağı kadar un ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Hamuru yoğurmak için mutfak şefinde yoğuruyorum. Unu mutlaka kontrollü kullanalım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Özleşene kadar güzelce bir yoğuruyoruz. Yoğurmuş olduğumuz hamuru üç eşit bezeye bölüyoruz. Deneyecekler için açıklamalar kısmına mutlaka malzeme listesini ekliyorum. Oradan da bakabilirler. Bezeleri tepsiye alıyorum. on beş dakika kadar dinlendiriyorum. Ve dinlenmiş olan bezeleri açıyorum. Açabildiğimiz kadar açalım. Yumuşak bir hamur olduğu için de çok rahatlıkla açılıyor. Ne kadar ince açarsak o kadar tel tel oluyor. Ve daha sonra haşhaşı ekliyorum. Haşhaşı sürülebilir hale getirdikten sonra şöyle her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Eğer elinizde fındık veya ceviz de varsa eklerseniz çok lezzetli oluyor. Yoksa şart değil. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben ceviz serpiştirdim. Şöyle bir ikinci bezeyi de üstüne serdim. Aynı işlemi tekrar ikinci bezeye de yapıyorum. Üzerine ceviz serpiştiriyorum. Üçüncü bezede aynı şekilde aynı işlemi yapıyorum. Her yerine gelecek şekilde. Sonra gene katları ekliyorum. Aynı videoda gördüğünüz gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Kare şekli veriyorum. Bu şekilde tepside on beş yirmi dakika tepsi mayası da getirebilirsiniz. Eğer aciliyetiniz yok ise. Getirmeden de elinizle açıp hemen fırına verebilirsiniz. Alt üst ayarda yüz seksen derecede alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Şöyle bir yumurta sarısını sürüyorum ve hemen arkasından fırına gönderiyorum.
Görmüş olduğunuz gibi çıktı. Mis gibi de kokuyor. Mutfağı o kadar güzel haşhaş kokusu sardı ki. Şöyle bir dilimliyorum. Tel tel oldu. Şöyle köşeden gösteriyorum hala ben size. Böyle tel tel. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tel tel. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Eğer bir emoji dahi bırakırsanız çok sevinirim. Kanalımın büyümesine destek olursanız mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.